Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duanın bereketinden, verdiği huzur ve sükunetten kendimizi mahrum bırakmayalım. Ailemiz, milletimiz ve tüm insanlığın selameti için Rabbimize gönülden dua edelim. Gazze'de ve dünyanın farklı yerlerinde zulme maruz kalan kardeşlerimizin kurtuluşu için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunalım. Her gün yatsı namazından sonra okuduğumuz Bakara sûresinin son ayetinde yer alan şu duayla bitiriyorum. وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا اَنْتَ مَوْلَانَا فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Rabbimiz, bizi bağışla, bize merhamet et, rahmetinle muamele eyle. Sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Kafirlere karşı bize yardım et.